Haftayı anlatırken daima yeni aya azıcık geçiyorduk. 1-2 gün yeni aydan gün alıyorduk. Burada ilk defa uzun zaman sonra ilk kez özellikle ikili ilişkiler, diplomasi, diğer taraftan özellikle barış yolunu izleme, savaş, hemen karşısında Koç burcu var çünkü. Merkür Koç burcundaydı. Gölge etkileri, hızlı, aceleci olmak, anlamadan ve dinlemeden konuşmak, agresif tutum sergilemek. Merhaba, ben Karma Astrolog Özlem Somuncu. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Tutulma haftasına geldik ve aynı zamanda elbette yılın ilk tutulması olması bakımından da oldukça önemli bir haftaya. Bir şey daha ekleyeceğim. 25-31 Mart haftasını konuşacağız. Yani ayı tam bir hafta olarak 31 Mart'ta kapatıyoruz. Uzun bir zamandır size gökyüzü gündemini anlatıyorum. Haftayı anlatırken daima yeni aya azıcık geçiyorduk. 1-2 gün yeni aydan gün alıyorduk. Burada ilk defa uzun zaman sonra ilk kez yeni aydan gün almayacağız. Tam 31 Mart'ta ayı kapatıyor olacağız. Şahane. Yepyeni bir enerjiyle de yeni aya merhaba diyeceğiz. Orada da bir tutulma anlatıyor olacağım size. Çünkü tutulma mevsimindeyiz. Etkiler çok güçlü, çok gergin hissediyor olabilirsiniz. Hayatınızda bir şeylerin değişmeye hazır olduğunu ama henüz bunun ne olduğunu da çok anlayamadığınız sancılı günlerden geçiyor olabilirsiniz. Çünkü tutulma etkileri insanda çok da anlayamadığı garip enerjiler bırakıyor. 25 Mart'ta Terazi burcunun 5 derecesinde bir tutulma gerçekleşecek. Haliyle geçtiğimiz haftadan beri hissettiğiniz yoğun, gergin enerji 25 Mart'ta çok daha üst noktada, yani pik noktaya ulaşmış olacak. Bir kere hem yılın ilk tutulması dedik hem Terazi burcunda olması nedeniyle tansiyon oldukça yüksek. Terazi burcu bize ikili ilişkileri, dengeli olmayı, adaletli olmayı, hakkaniyetli olmayı ve kararsızlık enerjisini anlatıyor. O nedenle özellikle ikili ilişkiler, diplomasi, diğer taraftan özellikle barış yolunu izleme, savaş, hemen karşısında Koç burcu var çünkü ana gündem başlıklarımız olacak. Pek çok kişi için aslında baktığımızda ayrılık kararı alma, ortaklıkları sonlandırma, ilişkileri bitirme, hatta bazılarınız bunu geçtiğimiz haftalarda yaşadınız bile ve pek çoğumuz için de yeni ilişkilere başlama süreci gelmiş durumda. Ciddi bir dönüşüm evresindeyiz. Biz bu tutulmayı ülkemizden izleyemiyoruz. Avrupa'nın çoğu, Afrika, Kuzey Amerika, Doğu Asya, Pasifik, Atlantik, bu gibi ülkeler, daha okyanus ülkeleri kısacası tutulmayı daha net hissediyorlar, izliyor gözlemleyebiliyorlar. Bu yüzden de tutulmadan en çok etki alacak grup onlar arasında ama biz de ülkemiz adına önemli etkileri alıyoruz. Çünkü Mars'ımız bizim terazi. Dolayısıyla özellikle muhalefetti, işte diğer taraftan askeri hareketlilikti, işte bir takım sınır ötesi operasyonlardı. Bu tutulmayla birlikte ana başlıklarımız arasında olabilir. Tutulma aynı zamanda 5. evde gerçekleşiyor ve 5. ev enerjisi bize flörttü, çocuklardı, çocukların eğitimiydi ki yükselen burçta da eğitim konularıyla ilgili önemli vurgular var. Bu nedenle böyle bir düzenleme, toparlama, aynı zamanda hayata daha eğlenceli ve oyuncu tarafından bakabilme, keyif almayı öğrenmekle ilgili bir enerji de beraberinde aktif olacak. Neden olmasın? Bahar geliyor, neler mümkün diyelim ve böyle iyi bir dilekle kapatmış olalım.
Bizim hayatımız için tutulma söyle hediyen nedir diyelim ve devam edelim. Haftaya tabii ki tutulma enerjisiyle başladık. Bütün haftada etkisini çok yoğun bir şekilde hissedeceğiz. En net majör enerjiler onun üzerine kurulu zaten ama Merkür de diğer yandan 1 ve 2 Nisan'da yavaşlayacak. 3 Nisan'da retrosuna başlayacak. Yani biz ne yaptık? Bu hafta Merkür'ü de gölge etkileriyle yaşamaya başladık. Merkür Koç burcundaydı. Gölge etkileri hızlı, aceleci olmak, anlamadan ve dinlemeden konuşmak, agresif tutum sergilemek, işte pire için ne derler, işte yorgan yakmak eğilimimizin oldukça yüksek olduğu bir hafta. Biraz böyle iletişim konularında sakin kalmaya ekstra gayret etmekte fayda var. Liderlik gerektiren işlerde başarılı olabiliriz. Atılmanın ve cesur olmanın elbette geri dönüşleri de karşımıza çıkabilir. 27-26'sında oldukça yoğun bir şekilde etkilerini görebileceğimiz Ay transit ay hala Terazi burcunda olacak çünkü Venüs'ün minör açısı var. İkili ilişkilerde beklenmedik deneyimler kapıda olabilir. Para piyasalarında da biraz hareketlenme varmış gibi görünüyor. Diğer taraftan 27 Mart'ta Ay Akrep burcuna geçiyor. İçgüdüsel olarak daha krizli, daha dürtüsel ve aynı zamanda işte daha şüpheciyiz. Bir şeyleri derinlemesine araştırmak konusunda başarılı olabilecek olsak da aynı zamanda olaylara kuruntu ve şüpheci yaklaşımla yaklaşmanın bir takım zararları da hayatımızda fazlasıyla görülebilir gibi görünüyor. Ve 29 Mart'ta Ay ve Güneş arasındaki minör açıda bizi yine biraz dürtüsel hale getirebilir. Yani bu hafta farkındaysanız hep çok dikkatli olmamız gereken enerjiler var. Yani sert enerjiler var. 30 Mart'ta Ay Yay burcuna geçiyor. Havalar birazcık yumuşuyor. Daha olumlu düşünme, olumlu fırsatları elde etme, hayata daha felsefi bir bakış açısı geliştirme şansı elde edebiliriz. İşte yüksek öğrenimmiş, mahkemeymiş, adalet konularıymış, etik ve ahlaki değerlerle ilgili konularmış. Bunlarla ilgilenmemiz mümkün. Aynı zamanda belki de üniversitede bazı gelişmeler bekleyenler bu dönemde pozitif haberler de alabilirler. Beraberinde 30 Mart'ta Ay Yay burcuna geçiyor ama 31 Mart'ta da benzer bir enerji olacak ve Merkür giderek yavaşladı ve Ay'ın yöneticisi Yay burcuna geçmiş ayın yöneticisi ne yapıyor olacak? Elbette hani Jüpiter Boğa burcunun oldukça güçlü derecelerinde giderek Uranüs'e yaklaşıyor olacak. Önümüzdeki ayda çok yoğun hissedebileceğiniz çok önemli etkiler yaratacak bu iki gezegenin kavuşumu. Çünkü Uranüs ve Jüpiter ikisi de çok önemli gezegenler. Jüpiter bizim hayatımızda trendi belirlerken Uranüs de ani beklenmedik olayları getirebilir. Bu nedenle de baktığımızda bizim haritalarımızda Boğa burcunu kesen evlerde ani beklenmedik bazı gelişmeler ve devrimler yaşanabilir. Sizin acaba hangi evinizi Boğa burcu kesiyor? Yorumlara bekliyorum. Görüşmek üzere. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.